Merhaba, ben Milliyetçi Hareket Partisi Karşıyaka İlçe Kadın Kolları Başkanı Yasemen Gezer. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili başlattığımız ve her daim var olmasını istediğimiz Kız Kardeşlik projemizle ilgili bilgi vermek için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi kadınlar yaşamın kaynağıdır. Her kadın özel, güzel ve değerlidir ve her daim kız kardeşlerinin yanında olandır. Sevgili kız kardeşim blog yazarı Nihancım, bu projeye ilham kaynağım olduğun ve hislerini benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Sen, senin kadar değerli olan kız kardeşinle güzelsin. Kız kardeşine sahip çık. Onu kendinle bir tut. Sen bir kadınsın ve başka bir kadın senin düşmanın, rakibin ya da üstün olamaz. Unutma, bir kadın bir başka kadının sadece kız kardeşidir. Onun elinden tut ve kız kardeşliğinin önemini anlatmak için adına bir şeyler yap. Unutma, bir kadın değişirse bin kadın gelişir. Saygılarımla 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.